Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı sizler için Hazer çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, Adını Sen Koy dizisinden kalma en güzel anılarından yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, aşk ve sevgi dolu karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.